Arkadaşlar ben MrHayal. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayım abi. Yeni bir Nulls Brawl videosuyla karşınızdayım daha doğrusu. Daha oyuna gelmedi abi. Biz olsun deneyelim dedim. Çıtırında abi hemen deneyelim dedim. Bakalım abi şöyle Squeak'ın abi şeyini göstereyim. Kostümü falan daha yok abi gördüğünüz gibi. Yıldız gücünün iki tanesi var abi. Zincirleme reaksiyon. Yapışkan bomba patlamasının menzilinde bulunan her rakip bombanın hasarını %10 arttırır. Yani diyor ki abi, yani bu şey patlıyor ya, patladığında abi bombanın hasarını bu daha %10 daha fazla arttırıyormuş. Mesela sen şimdi 1500 vuruyorsun ya, 1500'ün %10'unu alıyorsun abi, 150 daha fazla vuruyorsun. Yani 1650 vuruyorsun. O mantık abi. Öbürü neymiş? Süper yapışkan abi. Squeak'ın süper saldırısındaki küçük yapışkan bombalar rakipleri 4 saniyeliğine yavaşlatır diyor abi. Yani ultisini attığında abi, süper saldırısındaki attığında abi, o küçük yapışkan bombalar rakibe yer değerse abi bu 4 saniye yavaşlatıyormuş rakibi abi. Yıldız güçleri bu şekilde abi Squeak'ın. Aksesuarına bakalım gençler. Squeak'ın bir sonraki yapışkan bombasının menzili %10 artar. Yani abi bunu kullanıyorsun, menzili %100 artıyormuş. %10 mu okudum demin, yanlış okudum. %100 artıyormuş abi. Bunu kullandıktan sonra abi attığında yani mesela abi bir rakip karşında diyelim. Tik var diyelim. Onunla abi karşılıklı uğraşabilirsiniz yani abi, sıkıntı olmuyor diyor. Deneyelim abi sırasıyla abi, iki yıldız gücünde deneyelim. Bakalım abi bize hangisi daha iyi gelecek. Bu arada gizemli olarak geldi. Savaşçı ultisi abi büyük kütle. Sağlığı 5040 abi. Hareket hızı normal. Doldurma hızı yavaşmış ya. Bu aslında bir anti. Anti diyorum. Bir kötülüğü abi. Bu arada emojilerine bakalım. Emojileri de çok hoş bu arada. Şöyle abi şaşırma emojisi var böyle tatlı bir tane. Burada top oynama emojisi var. Tenis emojisi, tenis topu emojisi var. Burada abi şaşırmış emojisi var. Burada seviliyor emojisi var. Burada böyle okeylemiş emojisi var abi. Burada <laughs> sinirlenmiş herhalde bir tık. Ağlama emojisi abi. Gülme emojisi. Yani bu daha çok gülme, bu az gülme emojisi abi. Yani abi güzel. Güzel. Güzel savaşçı. Deneyelim tek hesaplaşmada abi. Şeydeki yani. Ya tek hesaplaşmada denemeyelim. Direkt abi savaş topunda deneyelim. Biraz daha iyi olacağını düşünüyorum savaş topunda açıkçası. Bu arada gençler Nulls Brawl ama yine de bayağı kişi oynuyor yani bu oyunu. Öyle abi şey yapmayın yani. Hor görmeyin kardeşim.
Oy yat oğlum aşağı. Şöyle pas verdim abi. Ultisini de göstereyim şimdi. Ultisini de gösterelim abi. Bu arada bu şey işe yarıyormuş. Güzelmiş yani. Şöyle bir attım abi. Ultisi abi çevreye dağılıyor. Rastgele bir şekilde benim anladığım kadarıyla abi. Ananı arvadım. Oy. Aa niye öldüm? Hayır ya, zehri kalmış. Oy. Yine oynadı ha. Tam ölecek o, ölecek. Bizim abi şeyimiz öldü. Şu aksiyonu bir kullan. Oy bayağı artıyor. Bayağı artıyor. Baksana abi, rakibi vurdum ta nereden. Bu arada hasar da çok iyi ya. Bir de tutturabilsek. Oy bak belli bir zaman sonra patlıyor ya, rakip şaşırıyor açıkçası. Bir de çalılıya atarsanız abi hiç gözükmüyor ya, daha iyi yani. Tertemiz abi. Tam bir golümüzü atalım. Attım mı? Aa dibinde kaldı. Neyse abi attık. Sal sal. Sal sal. Ben yanlışlıkla attım.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz!
331 gol attı abi. Maç bitti. Yani Nusprol'da olduğumuz için abi 110 kupa geldi. Bir de şimdi abi şeyi deneyelim. Diğer yıldız gücünü deneyelim bu arkadaşın. Rakipleri 4 saniye yavaşlatıyormuş abi. Deneyelim. Let's go gençler. Şöyle abi aksesuarını da deneyelim bu arada. Aksesuarı da çok hoş. Aksesuar ta nereden vuruyor oğlum? Bence abi bu savaşçı bir tık Bo'yu ve Tick'i andırıyor gibi geldi. Bo ve Tick'in birleşimi gibi bir şey. Siz de yorumları gençler fikrinizi yazabilirsiniz isterseniz. Bana abi Bo ile Tick'in karışımı gibi geldi ama açıkçası yalan söylemek gerekirse. Bak mesela takım arkadaşından da vuruyor. Yani çok iyi abi. Şöyle bir atalım abi. Rastgele de olsa biri tutar herhalde. Ulan biri mi tut? Aha yavaşladı, bak bak bak. Gördün. Şuraya doğru atacağım abi. Şurada biri yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Allah Allah. <laughs> Aksesuarla acaba futbol topunu fırlatsak keşke öyle bir şey olsa ya. Dediğim gibi abi bayağı vuruyor. Hasar hoş ya. Hasar hoş abi bence. Şöyle gitsin abi. Baksana ta yani. Şöyle bir abi şeyi de atacağım. Oğlum o ne be? Beni nereye uçurdun? Yani abi vurabildiğim kadar vurdum. Bu arada yavaşladılar ha oradan. O yüzden abi çıkamadılar. Yani onu fark etmedim değil yani. Sıkıntı yok. Ultim zaten tekrar dolduğundan gençler anlayabilirsiniz. Oy.
Mesela böyle adamların gidiş yönünü de kapıyorsunuz yani. Adam bir şey yapamıyor. Aa, aha vurdum. Duvar arkası da vuruyorsun. Çok iyi. Acayip iyi. <laughs> Oğlum şey çok iyi. Emojisi çok iyiymiş ya. Şöyle bir şey atayım abi. Aa, sekçe yerleri gösteriyormuş ulti. Oy, bayağı vuruyoruz, bayağı vuruyoruz. Sıkıntı yok abi. Şöyle abi temizinden golümüzü de atalım abi adamların içindeyken. Baba Pro 331 gol attı abi. Şöyle bir şey atacağım. Aha orada. Oha oğlum o ne? Hayra kardeşim bir sakin ol be. Vur. Aha yemedik yemedik, vur vur vur. Oy tertemiz tertemiz abi, maçı aldık. Ama abim bana sorarsınız abi bence şey daha iyi ya. Nedir abi? Şu abi %10 daha fazla hasar vurması bence daha iyi gençler. Bilmiyorum, siz fikirlerinizi dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Bence güzel bir savaşçı, kullanılır yani. Videom bu şekildeydi gençler. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın gençler. Hoşça kalın. Bay bay.